Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu kutuları açıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar başlıyoruz. Birinci kutuyla başlıyoruz. İkili. Bunlar şimdi çok... Bunların şu an Toy Box alamadım. Çünkü Toy Box'un çok da sat-, satışı olmadığı bir zamandayız. Herkes, herkes aldığı için. Allah! Bütün ünlü YouTuber'lar aldığı için ben de ancak bunları aldım. Sak-, sakız çıktı. Her zaman gibi. Evet, dinozor.
Şey belki olmuştur annesi.
Kaç para yazıyor şeyde?
Reklam vermiş. Para yok diyecek
Kaç para yazıyor orada fiyat?
Köpek balığı.
Hadi bak.
Sakız.
Açacağım soracağım.
Evet, evet.
Ar-, arkadaşlar bu arada videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Veriyor reklam şeyi.
Sizin için bakın zam-, zaman ayırıyorum.
on beş bin ya. Ben gelecek var mı? Geliyorum ben. Dur, otur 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 otur. Keyfini bozma.
Ne yaptın ya?
Ha buradayım buradayım.
Biliyorum.
Ben buradayım be.
Ya nefesim bırakmıyor ya.
Biliyorum. Abone olmayanlar var. Aha, bunun içinde demir bir şey var.
Gitti ya. Biri gitti.
Aa, ana.
Ee, sen kendin yaptın ya.
Oo.
Tamam dur Siri dur.
Arkadaşlar stres şarkı.
Aa, söyleyeceğiz bir dakika.
Şöyle.
Uzatabilirsin.
Of, ben bunu sevdim.
Heh.
Her zaman gibi sakız.
Siri. Siri merhaba.
Sakızları yiyeceğim sonra.
Bak ben yanında Mesut'u özlemiş.
Sanırım bunun içinde güzel bir şey var.
Nasılsın, iyi misin?
Aslan.
Örümcek. Dur.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir.
Örümcek gönderdi abi.
Abone olup like atmayı unutmayın.